Ay ben çok heyecanlandım ya.
Nihayet Samet, nihayet.
Ay vallahi en son posta etler çok güzeldi. Yemeyin dedim ama.
Geldiler. Geldiler.
Oy oy. Ay ay güzeldi ama çocuklar. Ay vallahi. Ay çok güzeldi etler filan vallahi ama.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay temiz havada çarptı beni galiba ya. Ben fena oldum, ben hemen yatayım şöyle bir.
Ay, olmaz.
Olmaz.
Niye?
Aa, Hülya hayırdır, ne bu heyecan?
Çay yapmıştım da ben onu hatırladım. Birlikte içeriz.
Ha. Ben yorgunum, ben çay içmeyeceğim, yatacağım. Hadi Ayşe.
Yok Kerem, Kerem.
Ne?
Yok. Bekle, bekle.
Ne oldu?
Bekle, bekle.
Ya siz iyi misiniz? Ne oldu?
Hay yaşa kızım ya. Ne yaptınız siz? Bana bak, bir şey mi yaptınız lan yoksa?
Yok baba, olur mu öyle şey ya?
Biz bir hediye almıştık da baba. Onun için gerildik. Siz bir otursanıza.
Allah Allah. İyiniz garip, kötünüz garip. Verin şu hediyeyi ya. Verin, oturacak durumum yok diyorum size. Verin bakayım ne aldınız?
Baba bu kadar heyecan yaptıklarına göre değerli bir hediye, bir görelim.
Veriyorum. Al baba.
Heh. Nasıl açacağız bunu? Buradan mı? Şuradan. Ha, şu kapağı mı? Böyle mi açılıyor bu? Dur bakayım. Ne şimdi bu Samet?
Sahi mi?
Ay! Dede oluyorsun Muhsin Bey, dede.
Aa! Ben şimdi dede mi oluyorum gerçekten? Muhsin dede ha? Ya ölsem de gam yemem artık ben. Ölsem de gam yemem. Canlarım benim. Canlarım. Ölsem de gam yemem.
Ay Muhsin Baba öyle şey deme. Sen daha torunlarını gezdireceksin.
O da doğru ya. Gel, gel seni bir öpeyim. Gel, gel, gel.
Ben de amca oluyorum. Bu detayı unutmamak lazım.
Kerem ayağın, ayağın dikkat.
Anne acısı geçti vallahi. Bu akşam çıkaracağım zaten. Şunu da söyleyeyim hemen. Adını ben koyacağım.
Yok olmaz.
Niye?
Şimdi sen doğduğunda Yelda abla adını benim koymamı istemişti. Ben de bizim çocuğumuzun adını Yelda ablanı koymasını istiyorum.
Gel lan, gel seni bir öpeyim. Gel, gel. Gel bir daha. Öpeyim seni canım oğlum benim.
Çok duygulandım. Tebrik ederim.
Ay canım.
Gel bakalım gel.
Kerem, ne yapıyorsun? Niye çıkartıyorsun?
Ağrımıyor artık.
Ya doktor öyle izin verdi mi çıkartmana? Ya inanmıyorum Hülya hamile. Var ya bebeğe giydireceğini bilsem şu anda yelek örmeye başlayacağım. Ay bir de doğduklarında böyle minicik oluyorlar. Çok küçük, çok tatlı, sevimli bir şey oluyorlar ya. Sen de amca oluyorsun. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ha, sen hala Muammer Hoca olayında mısın?
Olmayayım mı?
Bak az bir zaman olmadı. Yani beni artık tanıdığını düşünüyorum.
Tanıdım diyebilirim.
Kerem, sence Sova Muammer Hoca olsaydı ben onu pikniğe çağırır mıydım? Abilerimin olduğu ortama, Muhsin babanın olduğu ortama çağırır mıydım? Tamam kabul. Ya bazen seni gıcık etme hoşuma gidiyor. Ama ben senin olduğun ortama aşık oldum ya da aşık olmaktan korktuğum bir adamı çağırır mıyım? Sence ben o kadar kötü, o kadar düşüncesiz bir insan mıyım?
Değilsin. Değildin. Benim tanıdığım Ayşe bu sahte evliliği yaptığım Ayşe değildi. Ama şimdi her gün değişen bir Ayşe var karşımda.
Kerem, ne demek istediğini anlamadım.
Bizim atölyede çalışan Ayşe, bu menajerden gelen teklife ihtiyacı vardı. Daha çok ihtiyacı vardı. Ama o bile ağzı kulaklarına karşılamazdı bunu. Bir sorgulardı. Ve muhtemelen kabul etmezdi.
Haklısın. O Ayşe öyle yapardı. Çünkü o Ayşe'yi korkutmuşlar ve sindirmişlerdi. Ama bu Ayşe, yani ben bu değişen Ayşe, artık hiçbir şeyden korkmuyor. Hayatın karşısına çıkardığı sürprizlerden çekinmiyor. Ve bu Ayşe bir gün senden ayrıldığı zaman o korktuğu eski hayatına geri dönmeyecek. Yepyeni bir hayat kuracak kendine. Buna bir itirazın yoktur umarım.
Umarım o hayalini kurduğun hayat geldiğin yeri aratmaz sana.
Samet, şunlara bak.
Ay çok tatlı.
Hülya'm, bu baby shower doğumdan 2 hafta önce değil mi?
Sence sosyal medyadaki bütün anne hesaplarını takip eden birisi olarak bunu bilmiyor olabilir miyim Samet?
Ben de hani dedim, acaba dedim Hülya'm karıştırdı mı diye yani.
Sen beni anlayamazsın Samet. Anneyim ben, anne. Anlamadığın yerde de bir bildiği var deyip geçeceksin.
Hülya'm, seni de böyle anne olarak düşününce gözüme başka bir ışıldadın hani. Gel buraya.
Samet. Neyse Samet, şimdiye kadar kutlayacağımız kadarını kutladık. Bu saatten sonra çekirdek ailemizi şekillendirmeye başlamalıyız.
Evet.
Başlamalıyız diyorsam lafın gelişi. Ben başlayacağım, sen karışma.
Hülya'm yani o kadar da değil, bu ikimizin bebeği.
Senin değil demedik herhalde Samet. İşte o yüzden şunlara bakman lazım.
Çok tatlı.
Ya. Ama Samet bu oda çok küçük. Biz bu beşiği buraya koysak, yani bebeğin başında durup sallayacak yerimiz yok.
Onu hallederiz bir tanem, tek oda burası değil ya. Buluruz bir yer.
Kerem'in odası gayet büyük. Havuza da bakıyor, önü de açık. Olur olur.
Olmaz. Yani Hülya'm, biz geldiğimizden beri Kerem o odada. Onun çocukluğu var, hayalleri var, kendi dünyası var. Her şey o oda onun.
Aman canım neyse ne. O oda bizim odamız artık. Sen Kerem'le konuş da o eşyaları atıyor mu, satıyor mu artık ne yapıyorsa. Ay. Ay çok tatlı.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?